Of Duru ya, başıma ne işler açtın benim ya. Cık, evli barklı çocuklu kadınım ben, beni falcı falcı gezdiriyorsun ya. Duru? Ay Ali, ne yapıyorsun öyle sessiz sessiz kapının arkasında ya, ödüm koptu. Bir şey yapmıyorum hayatım, sana bakmaya geldim de sen iyi misin? Yani iyiyim, neden? Ne bileyim böyle kendi kendine konuşuyorsun da. Ha yok yani ne bileyim öyle kendi kendime bir şeyler anlatıyorum. Sen iyi misin gerçekten? İyiyim Ali, neden soruyorsun? Ne bileyim böyle son günlerde bir tuhafsın sen. Nasıl tuhafım yani? Yani ne bileyim bugün böyle apar topar sabah kalktın, ben iş bakmaya gidiyorum dedin. Yani benim bundan haberim yoktu ama bana hiç öyle bir şey söylemedin. Hem sen demedin mi ben Beren büyüyene kadar çalışmak istemiyorum diye? Ya evet, evet öyle demiştim. Ama son dakika fikrimi değiştirdim. Çalışacağım. İyi de bir tane Beren'e kim bakacak? Ya hayatım anneme falan bırakırım. Ya boş ver sen onu. Çalışacağım işte. Hayata atılmaya karar verdim. İyi de aşkım benim niye böyle bir şeyden haberim yok? Yani en son benim haberim oluyor. Kocan olarak ilk bana söylemen gerekmez miydi? Aşkım haklısın evet ama çok ani gelişti. Yani ben de dün karar verdim zaten çalışmaya. Daha düne kadar benim de aklımda yoktu öyle bir şey. Dün kızlar gelmişti. Biz öyle otururken e, Duru bir anda bana bir iş bulduğunu söyledi. Gidip başvur bir konuş dedi. Hani e, eğer ne bileyim istersen çalışırsın dedi. Çok ani gelişti. Ben de sana söylemeyi unuttum. Bugün sabah kalktım öyle söyledim yani. Peki ne oldu? Anlaşabildin mi? Yok, anlaşamadım. Niye? Anlaşamadım işte ya. Böyle güzel bir yer değildi yani. Ne bileyim yani bilmem öyle anlaşamadım işte. Neyse boş ver ya, çok önemli bir şey değil. Ben de başka bir iş bulurum kendime. İyi bir tanem sen bilirsin. Ama bir, bir dahakine bana önceden haber ver. Yani bileyim. Tamam aşkım kusura bakma unutmuşum sana söylemeyi. Ama önemli bir şey yok merak etme sen kafana takma. Ee, hem bu arada sen işe geç kalmıyor musun ya? Saat kaç oldu? Evet yani üstümü giyindim çıkacaktım zaten şimdi de. Sen de bir tuhaf haller olunca bir konuşmak istedim. Yok aşkım merak etme iyiyim ben. Peki bana söylemek istediğin e, bir şey var mı? Hayır yok. Yani ne, ne söyleyeceğim ki? Ne bileyim belki benden sakladığım bir şeyler vardır. Konuşmak istersin diye düşündüm. Yok aşkım yok sen gönlünü ferah tut merak etme. Hiçbir şey yok ben gayet iyiyim tamam mı? İyi peki öyle olsun. Ben çıkıyorum o zaman. Tamam. Akşam geç gelirim mesaiye kalacağım bu akşam. Neden? Hayatım durumlar bu ara sıkışık. Şimdi taşındık ya evin borçları falan da var. O yüzden mesaiye kalıp fazladan para almaya çalışacağım. Peki aşkım sen bilirsin. Tamam. O zaman görüşürüz. Seni seviyorum. Ben de.
Of, Ali anlayacaktı bir an bir işler karıştırdığımı ya. Ah Duru, ah Büşra, benim başıma ne işler açtınız siz ya. Benim ne işim var falcıda? Of. Çıldıracağım ya. Aa, bu kim şimdi ya? Çıkırt. Heh, Duru. Büşra, Duru. Ne oluyor ya? Kızım, sen niye telefonu yüzümüze kapatıyorsun ya? Ya yüzünüze falan kapatmadım. Ne oldu? Ne demek ne oldu ya? Sen bizi delirtecek misin? Kızım en son falcıya gidiyorum diye kapattın telefonu yüzümüze. Arıyoruz arıyoruz açmıyorsun ya. Öldük korkudan. Merak etmeyin kankacığım. Bana bir şey olmaz. Kaynanamın yaptığı iki büyüyle ölmem ben. Allah'ım ya. Ya Duru. Duru ne oldu? Ne dedi falcı? Ne desin işte aynı e, telefonda anlattığım gibi kaynanam e, bağlama büyüsü yaptırmış. Kaderimi, çoluğumu, çocuğumu her şeyi bağlatmış işte. E, durumu kötü dedi. İşte bu büyüyü çözmenin formülü varmış keçi boku. Ne diyorsunuz kızım? Allah Allah, saçmalamayın ya. Ya kızım şunu doğru düzgün anlatsana, hiçbir şey anlamadım ya. Ay ben de anlamadım ya, doğru düzgün anlat şunu, ne oldu? Nereye gittin? Ne dedi falcı? Hala falcı diyorsunuz ya. Kızım siz topluca delirteceksiniz beni ya. Ya falcı malcı yok, tamam mı? Bitti, kapandı o konu. Ya niye, ne oldu? Kötü bir şey mi söyledi? Ya kızım daha ne söylesin ya? Beni kıytırık bir tane falcıya gönderdiniz. Kadının ne olduğu belli değil ya. Giyinmiş simsiyah. Abuk subuk bir yer zaten. Allah Allah. Bir tane de asistanı var yanında. Asistanı mıdır, yardımcısı mıdır nedir? Garip tipler. Allah Allah. Ben söylemeden her şeyi biliyorlar. Büyücü mü, cadı mı belli değil ne oldukları. Kızım ne büyücüsü ne cadısı, falcı diyoruz falcı. Ya ne falcısı Allah aşkına ya. Allah Allah. iki bin yirmi dört yılındayız, hala falcı mı kaldı? Duru kızım niye öyle diyorsun? Bak kaynanan büyü yaptırmış işte sana. Bak kadın hemen gitti çözdü değil mi? Anladı hemen büyü yaptırdığını. Ya saçma sapan işler ya. Allah Allah. Ben daha hiçbir şey söylemeden Ali'nin adına kadar her şeyi döktü önüme. Bak, bak gördün mü işte kızım, asıl falcı bu. Sen söylemeden her şeyi bildi değil mi? Ben güveniyorum zaten o falcıya. Çok iyi bir falcı. Duru, kızım sen gerizekalı mısın? Ne anlatıyorsunuz siz iki saattir bana ya? Hala falcı diyorsunuz, delirteceksiniz siz beni ya. Allah Allah, evli barklı çocuklu kadınım ben ya. Ne işim var benim falcıda? Hem bana ne ya? Allah Allah, kaynanam büyü yaptırdıysa yaptırdı, bana ne? Duru, kızım ne demek bana ne? Ya bak, kaynanan sana büyü yaptırdığı için senin başın beladan kurtulmuyor. Biz sana falcıda ne güzel randevu ayarlamıştık. Niye gidip konuşmadın kadınla?
Ya kızım siz saf mısınız? Ben kadınla ne konuşayım ya? Abuk sabuk bir şeyler söylüyor bana. Allah Allah. Yok kaynanam bana büyü yapmış da. Yok o büyüyü çözmenin tek bir yolu varmış. Gidip dağdan ot toplayacakmışım kırk çeşit. Yok atın çığlığını ses kaydını alacakmışım. Manyak manyak şeyler söyledi ya. Kızım onun formülü o demek ki, sen niye falcıya karşı geliyorsun? Duru sana bir falcıyı gösteririm şimdi. Konuşturtmayın beni ya, saçmalamayın. Allah Allah. Garip bir kadın zaten. Ne söylediği belli değil. Saçma sapan şeyler söylüyor. Bir keçinin bokuyla benim şimdi üzerimdeki büyü mü gidecek? Kızım işin formülü o demek ki, sen niye bozuyorsun cadının işine karışıyorsun? Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Kızım delirteceksiniz siz beni, delirteceksiniz. Ya Duru bak ya. Kızım sen niye kaç yaşındaki falcıya karşı geliyorsun ya? Demek ki işin şeyi o yani. Püf noktası o. Duru sana bir püf noktasını gösteririm şimdi görürsün. Beni ne işlerle uğraştırıyorsunuz ya? Sabahın köründe kalktım. Az kalsın Ali'ye yakalanıyordum. E ne oldu? Yakaladı mı seni? Öğrendi mi falcıya gittiğini? Hayır öğrenmedi ama az daha öğreniyordu. Kızım bak aman. Aman diyeyim bak Ali'ye hiçbir şey söyleme tamam mı? Ali'ye söylersen mahvoluruz. Duru asıl siz bu kadar konuşmaya devam ederseniz birazdan mahvolacaksınız. Ya bir susun ya, saçmaladınız iyice. Allah Allah, dizi izlemeyin siz. Kızım dizi değil bunlar, gerçek gerçek. O falcı yetmiş beş yaşında be. yetmiş beş yaşında, yetmiş beş yıldır bu işi yapıyor kadın. Kimlerin bağlama büyüsünü açtı sen, ha- haberin var mı senin? Ya bana ne arkadaşım, bana ne? İster falcı olsun ister cadı olsun bana ne ya? Allah Allah, beni rahat bırakın ya. Nereden biliyorsunuz benim üstümde büyü olduğunu? Kızım belli işte bak, başın beladan kurtulmuyor. İleride doğmamış çocuğuna musallat olurlar bak. Allah korusun Duru, sen o falcıya bir daha git bak. Bana bakın beni deli etmeyin ya. Ben bir daha falcıya malcıya gitmem ya, yok öyle bir şey. Allah Allah. Saçma sapan bir kadın, ne dediği belli değil. Allah Allah. Bir keçinin bokuyla şey mi gidermiş ya? Üstümdeki büyü mü gidermiş? O ne saçma şey. Sallıyor bir yerinden. Kızım sallamıyor. Onun işi o ya. Allah Allah. Kadın biliyor işte. Niye karışıyorsun kadının işine? Ya siz benim işime karışmayın tamam mı? Ben Ali ile konuşurum. Tamam mı? Ali annesini arar. Öğreniriz. Büyü mü yaptırmış yaptırmamış mı? Dur saçmalama ya, saçmalama. İstersen bir de ne büyüsü yaptırdığını sor kadına. Saçmalama, sorulur mu ya? Kızım yeter yeter, bırakın beni ya. Allah Allah, falcıya falan gitmeyeceğim ben. Ne saçmaladınız ya? Beni de alet ediyorsunuz saçma sapan şeylerin içine. Cık, Ali öğreniyordu, yakalanıyordum az daha. Ay Duru yemin ederim ne ruhsuzsun sen ya. Kızım bak bizi dinle, o falcıya bir daha git bak, dediklerini yap. Bak maazallah Duru. Bak hamilesin, doğmamış çocuğuna musallat olurlar. Ben size bu kadar konuşmaya devam ederseniz musallat olacağım birazdan. Tövbe tövbe ya, günah işleyeceğim sizin yüzünüzden.
Ay bu kız niye bu kadar saf ya? Yemin ederim bak dinlemiyor bizi, ileride başına bir şey gelecek ya. Ay evet. Duru. Duru bak. Ya susun. Tamam mı bak susun gerçekten bak tansiyonum fırladı susun ya. Ay tamam be tamam. Sen bizi dinlememeye devam et. Susun. Allah Allah. Bak çocuğum ağlıyor sizin yüzünüzden. Gel anneciğim. Gel gel gel. Piş, piş, piş. Tamam tamam. Duru bana bak. O zaman geriye tek bir çaremiz kaldı. Neymiş o kankacığım? Hı? Söyle. Falcıya gittim, büyücüye gittim. Bir de cadının evine gideyim tam olsun. Süpürgesine de bineyim mi? Kızım dalga geçme çarpılırsın. Ya çarpacağım size bir tane he. Susun ya. Duru bak bunu çözmenin tek bir yolu kaldı. Neymiş o yolu kankacığım? Hı, söyle onu da yapayım eksik kalmasın. Maazallah çoluğumdan çocuğumdan tövbe tövbe ya. Günah sokacaksınız beni. Kızım asıl sen bunları yapmazsan günaha gireceksin haberin yok. Duru bana bak. Senin çok son bir şansın kaldı tamam mı? Onu da yapmazsan yandın kızım. Söyle kankacığım söyle, işim gücüm yok ben zaten büyü fal peşine koşacağım. Söyle onu da yapayım hadi. Bak şimdi Ali ile konuşuyorsun ama Ali'ye bu büyücü falcı işlerinden asla bahsetmiyorsun tamam mı? Ali'yi arıyorsun, annesini buraya davet ediyorsun. Ne? Kızım siz delirdiniz mi? Ya bir dinle. Bak annesini buraya davet ediyorsun tamam mı? Annesi buraya birkaç günlüğüne yatıya gelsin. Ne bileyim yani torununu sevme bahanesiyle buraya çağırın onu. Saçmaladınız iyice ya. Yıllardır biz, bizle görüşmeyen bana büyü yaptıran kadını ben niye evime çağırıyorum? Bak sen de kabul ettin işte büyü yaptırdığını. Ya Duru saçmalamayın ya, yok öyle bir şey. Ya bir dinle, bir sözümü kesme. Allah Allah. Bak o kadını buraya çağıracaksın tamam mı? Birkaç gün size yatıya kalması lazım. Sen uyurken o kadının boynuna bir kolye asacaksın. Ne? Kolye mi asacağım? Evet ama öyle bir kolye değil. Ben falcıya gidip sana böyle okunmuş büyü bozma kolyesi alacağım. Oluyor ya böyle. Onlardan alacağım. Sen uyurken o kadının onu boynuna asacaksın. Ve üç kere falcının bir tane büyü sözü var. Onu söyleyeceksin. Sonra kolyeyi çıkartıp atacaksın. Üzerinde büyü müyü kalmayacak. Evet kankacığım. Evet işim gücüm yok. Ben kaynanamın boynuna kolye asacağım. Sonra abrakadabra diyeceğim. Her şey yok olacak değil mi? Kızım susun ya, mal mısınız siz? Allah Allah ne saçmalıyorsunuz ya? Ya Duru dinle diyorum sana bak dinle. Bu senin son şansın kızım.
Duru, bence siz şansınızı zorluyorsunuz. Ya Duru, bir dinle ya. Denemekten zarar gelmez. Allah Allah. Ya saçmalamayın ya. Ben kaç yıldır be- benimle görüşmeyen, konuşmayan kaynanamı nasıl yatıya çağıracağım? Ya torununu sevme bahanesiyle çağırırsın işte. Oldu canım. Ya o kadın garip bir kadın. Şimdi gelir bütün evi kurcalar, ben uğraşamam onunla ya. İki gün boyunca Ali de yok, kafayı yerim. Kızım daha iyi işte. Ali yokken daha rahat konuşursun. Duru hadi hadi kankacığım hadi. Hadi şöyle bir yürüyün gidin evinize bak, çoluğunuz çocuğunuz var sizin de hadi. Hadi. Ama bir dakika, benim sözüm bitmedi. Benim bitti kankacığım hadi. Hadi yürüyün hadi hadi. Allah'ım ya Rabbim ya. Günaha sokacaklar beni. Yok kaynanamın boynuna tılsım takacakmışım da tövbe tövbe. Ne diyor bunlar anneciğim? Ha senin teyzelerin kafayı yedi iyice. Ne diyor bunlar? Gel. Gel anneciğim, ben sana mamanı içireyim gel. Gel benim bir tanem gel gel gel. Oh iç annesinin kuzusu. Ah baba geldi, hadi gel açalım kapıyı. Hoş geldin babası. Hoş bulduk. Ne haber hayatım? İyi canım, hoş geldin gel. Oh hayatım, size çok güzel bir haberim var. Hayırdır aşkım, ne oluyor? Az önce annem aradı. Annen mi aradı? Evet. Aşkım, annemle barıştık. Ne? Annenle mi barıştın? Evet, beni aradı, özür diledi. Barıştık yani. Aşkım çok sevindim senin adına. Yani annenle kaç yıldır görüşmüyordunuz. Çok sevindim barışmanıza. Ve annem ne dedi biliyor musun? Ne dedi? Barışmamızın şerefine beni ve torununu görmek için buraya geliyor. Ne? Buraya geliyor. Ali, annen buraya mı geliyor? Evet aşkım, buraya geliyor. Hem de yatıya. İki gün boyunca bizde yatıya kalacak. Ali... Aşkım ne oldu, sen sevinmedin mi yoksa bu habere? Yok aşkım, yani sevindim sevindim senin adına da. Aşkım biz daha bu eve yeni taşındık. Daha taşınalı iki gün oldu. Yani evin daha çok fazla eksik eksiği var. Yani biz daha taşınma sürecindeyiz aşkım. Yani anneni nasıl ağırlayacağız iki gün yatıya bu evde? Nerede kalacak annen? Aşkım işte bebek odasında iki tane yatak var. Onlardan birini anneme açarız, orada kalır. İyi de aşkım orası Beren'in odası. Beren'i nerede yatıracağım? Aşkım Beren'i de pusete koyarız, bizim yanımıza alırız. Gece bizim yanımızda yatar. İyi de aşkım yani şu an hemen anneni çağırmak zorunda mıydın sen? Daha taşınma sürecindeyiz. Daha evin bir sürü eksiği var, temizliği var. Yani ben nasıl anneni ağırlayacağım? Aşkım merak etme. Annem sana yardım eder. Evi de temizler. Taşınma sürecinde de yardım eder sana, merak etme. Hem ne yapacak? Kadın seni mi aşağılayacak Allah aşkına? <laughs> Aşkım bir dakika dur, ne zaman geliyor? Ne, nereden geliyor? Aşkım memleketteydi zaten. Bu akşam uçağı var. Yarın sabah burada olur.
Yarın sabah mı? Evet. Ali, iyi de ben daha hiç hazırlık falan yapmadım aşkım. Yani niye bana bunu daha önce söylemedin? Aşkım annem zaten bu akşam aradı beni. Bu akşam söyledi geleceğini. Benim de yeni haberim oldu yoldayken. Gelip hemen sana söyledim. Hem hazırlık yapmana gerek yok aşkım. Annem misafir değil, yabancı da değil yani. Aşkım olur mu ama öyle şey yani. Of. Sen sevinmedin mi yoksa annem geleceği için? Sevindim aşkım. Sevindim. Gözün aydın. Neyse yapacak bir şey yok, bir şekilde ağırlayacağız iki gün boyunca. Canım karım benim. O zaman ben e, annemin gelme şerefine dışarı çıkayım. Evde eksikler var. Yemeklik bir şeyler alayım, malzemeler. Sen bize güzel güzel yemekler yaparsın, olur mu? Olur aşkım. Tamam yaparım. Hadi. Ha, korktuğum şey başına, başıma geldi işte. Of. Vallahi billahi çıldıracağım ya. Ya Ali'nin annesinin ne işi var burada ya? Uf, evde çok pis, ben ne yapacağım şimdi ya? Of. Anneciğim, korktuğumuz şey başımıza geldi. Ne yapacağız biz şimdi güzel kızım? Hı? Neyse babanın hatırına yapacak bir şey yok. İki gün boyunca misafir edeceğiz babaanneni burada. Hadi gel ben seni uyutayım anneciğim. Oh, uyudu sonunda. Ay ben ne yapsam ya? Evimi süpürsem acaba? Süpüreyim süpüreyim. Çıkırt. Heh, aşkım çekil çekil, çok ağır zaten. Ali? Ali? Ali ne yapıyorsun? Aşkım alışveriş yaptım işte. Ali tamam da aşkım bunlar biraz fazla değil mi? Bilmem yani eksik bir şey kalmasın diye öyle hepsinden aldım. Aşkım. Ah, koyayım mutfağa. Aşkım ne yaptın sen ya? Of Ali. Aşkım nereye koyayım bunları? Koy masanın üzerine yani. Ah. Ay kollarım koptu ya, çok ağır. Aşkım bu kadar yemeği biz nereye koyacağız? Nerede saklayacağız? Yani niye hepsinden bir paket aldın? Aşkım ne bileyim eksik kalır diye aldım. Aşkım sen normalde eve bu kadar fazla alışveriş yapmazsın. Annen geliyor diye mi yaptın? Aşkım ne bileyim öyle bütün eksiklerimizi aldım işte. Hem bak lazanya da aldım. Sen lazanya seversin. Aşkım ben mi annen mi sever? Efendim? Yok yani severim aşkım. Almışsın, iyi yapmışsın da bu kadar çok fazla aşkım, biz bunları nerede saklayacağız? Ben bu kadar yemeği ne zaman yapacağım? Yaparsın aşkım işte. Böyle yavaş yavaş yaparsın işte. Aşkım. Ali ama inanmıyorum sana ya. Bunlar ne ya? Of. Bu ne ya? Hepsinden bir paket almış ya. Çıldıracağım ya. Of.
Ali, aşkım. Ya tamam güzel yemek almışsın, yapmışsın da aşkım. Bizim evimiz çok pis. Yemekten önce evimizi temizlememiz gerekiyor. Aşkım ne olacak işte ya, bir süpürü verirsin hemen. Biter yani. Aşkım olur mu öyle şey? Senin annen çok titiz bir kadın. Yani bir tane ev süpürmeyle olacak mı? Olur olur hadi. Ah, ben üstümü değiştireyim. Ali. Ali of. Çıldıracağım ben ya. Ah, Allah'ım ne yapacağım ben ya? Of. Aşkım. Duru. Heh, aşkım. Aşkım yeni sildim oraları ya, basma. Aşkım. Ne yapıyorsun? Temizlik. Aşkım temizlik de bu hal ne? Ne yapıyorsun sen? Aşkım annen gelecek ya. Temizlik yapıyorum işte. İyi de aşkım biraz abartmadın mı? Yani aşkım misafir gelmiyor, annem geliyor. Aşkım tamam sorun orada zaten, annen geliyor. Bana pis kadın mı desin? Aşkım, aşkım bir dur, bırak şunu elinden, bırak. Aşkım, kendini niye bu kadar çok yoruyorsun? Annem yabancı değil ya. Ya aşkım tamam da biz şimdi taşınma sürecindeyiz. Evi doğru düzgün temizleyemedim. Hala inşaat pislikleri var evin içinde. Temizlemem lazım. Aşkım tamam da bunlar zamanla temizlenecek şeyler. Bir gecede nasıl bütün evi temizleyeceksin? Aşkım hallederim ben. Aşkım dur. Ya çıkar şu üstündekileri aşkım, yapma. Yorma kendini bu kadar. Aşkım ama ev çok pis. Aşkım olsun. Olsun. Yaşanıyor mu? Yaşanıyor sonuçta. Yani annem geliyor diye niye bu kadar kendini yoruyorsun? Ne yapacak annem Allah aşkına, yerlere mi bakacak? Aşkım. Aşkım Allah aşkına. Yorma kendini, git değiştir şu üstünü. Ama dur buraları toplayayım bari. Aşkım bırak sen, ben hallederim. Tamam ben toplarım buraları, kaldırırım bunları. Git şu üzerini değiştir. Öleceksin deterjan kokusundan. Ne kadar deterjan sıktım buraya. Temizlensin diye. Tamam aşkım da ya cam mam aç. Öleceksin deterjan kokusundan. Git git buradan git. Kafayı yedi iyice ya. Bu deterjan kokusu ne? <coughs> Üf. Gitmiş Arap, Arap sabunu sıkmış her yere ya. Öf. Oh çok yoruldum. Aşkım. Bebeğim. Aşkım sen niye bu kadar kendini strese sokuyorsun ha? Annem gelecek diye niye bu kadar kendini strese sokuyorsun? Aşkım ama ev çok pis. Aşkım hayır. Evimiz pis falan değil, gayet temiz. Biz yaşıyoruz bu evde. Annem gelecek diye kendini bu kadar yormana gerek yok. O da normal bir insan yani. Yabancı değil annem.
Aşkım ama aşkım lütfen. Lütfen annem gelecek diye strese girme. Yani gördün az önceki halini. Ölecektin deterjan kokusundan. Yapma aşkım, yorma kendini bu kadar. Evimiz gayet temiz, tamam mı? Bir şey olmaz. Hadi gel gidip yatalım gel. Aşkım ama ütü yapacaktım. Aşkım ne ütüsü? Hadi yürü ya hadi. Allah Allah hadi gel. Giy pijamalarını hadi. Kendini sokma bu kadar strese. Hadi yat hadi. Bu ses ne ya? Aşkım? Heh? Aşkım günaydın. Günaydın da aşkım. Sabahın köründe ne yapıyorsun sen? Aşkım yemek yapıyorum. Yemek mi yapıyorsun? Evet, hem kahvaltı hazırlıyorum hem de yemek yapıyorum öğlene. Annen gelecek ya. Aşkım aşkım bırak şu ten tavayı elinden bırak. Aşkım. Ha bak biz dün akşam ne konuştuk, kendini yorma demedim mi? Aşkım ama kahvaltı. E tamam. Tamam aşkım çok güzel olmuş, eline sağlık ama yorma kendini bu kadar. Aşkım ama yemekler hazır olsun annen geldiğinde. Aşkım bir şey olmaz. Bir şey olmaz tamam. Hem cam mama açalım aşkım, çok kötü kızartma kokmuş burası. Yani yemek sesleri ta odaya kadar geldi. Kusura bakma aşkım, uyandırdım mı? Aşkım ondan değil. Yapma lütfen. Hayatında yapmadın sen bu kadar temizlik. Yapma. Tamam çok güzel olmuş gel. Ama çayları dökseydim. Hayır gel tamam gel. Aşkım bak strese girme lütfen. Aşkım tamam stresli değilim, hazırlanıyorum sadece. Aşkım görüyorum halini, yapma. Tamam. Merak etme her şey çok iyi geçecek. Annem senin yemeklerine hayran kalacak. Ah inşallah. Hadi gel bari ben de yardım edeyim. Tamam. Ne yapayım? Çayları dökebilirsin. Tamam.